Merhaba. Bugün sizlerle yeni popüler araçlardan Skoda Scala'nın cam çerçevesini birlikte inceleyeceğiz. Red Dot tasarım ödüllü bu yeni nesil aracın toplamda 3 tane paketi var. Elite, Premium ve DSG Premium. Kalıplarını kendimiz ürettiğimiz 304 kalite paslanmaz çelikten olan bu cam çerçevesi toplam 10 parçadır ve cam alt çıtası da mevcuttur. Harici olarak satılmaktadır. Montaja hazır şekilde gönderilen ürünlerin arkasında güçlendirilmiş silikon bantları ile montajı oldukça kolay ve pratiktir. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Montaj talimatı zaten ürünle birlikte geliyor. Türkiye'de bu araç için üretilmiş ilk cam çerçevesi budur. Ve A kalite paslanmaz çelikten üretilmiştir. Aracınız oldukça zarif ve çarpıcı bir araç. Cam çerçevesiyle de bunu gayet öne çıkarabilirsiniz ve farkı koyabilirsiniz ortaya. Daha fazla içerik ve tanıtım videosu için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen hatırlayalım. Görüşmek üzere.